Sadece bir komşuya sahip, hatta başka bir ülkenin sınırları içerisinde kala kalmış ülkeleri daha önce işlemiştik. Serinin ikinci bölümünde daha farklı özelliklere sahip sınırları izleyeceksiniz. Bir ülkenin ana topraklarından apayrı bir yerde başka bir ülkenin topraklarının içerisinde bulunan küçük bölgeleri. Aklınıza gelen bir örnek var mı? Bu küçük yerleşim yeri Birleşik Arap Emirlikleri'ne ait. Burada sadece kırk tane bina ve iki tane de sınır kapısı var. Neden mi? Çünkü etrafı tamamen Umman'ın Medha şehri tarafından çevrilmiş durumda. Bitmedi. Medha şehrinin de etrafı tamamen Birleşik Arap Emirlikleri tarafından sarılmış. Birazdan söyleyeceklerim şaka değil. Birleşik Arap Emirlikleri'nin bu toprakları da yine Umman tarafından çevrelenmiş. Umman'ın ana topraklarından ayrı kalan bu kısmı Musandam bölgesi olarak adlandırılmış. Musandam bölgesindeki bir A noktasından Umman'ın ana topraklarındaki bir B noktasına deniz yolundan çok rahat gidilebilir. Ancak iki nokta arasındaki en yakın mesafeden gitmek isteyen bir kişi tam altı kez sınır kapısından geçmek zorunda. Sırada bu bölümün en karmaşık sınırlarının yer aldığı Orta Asya ülkeleri Kırgızistan, Tacikistan ve Özbekistan var. Haritada görüldüğü gibi Özbekistan içerisinde Kırgızistan ve Tacikistan'a ait birer bölge, Kırgızistan içerisinde de Tacikistan'a ait iki, Özbekistan'a ait dört yerleşim bölgesi bulunmakta. Olabildiğince ilginç paylaşılmış bu bölgelerden Kırgız toprağına bir göz atalım. Bu küçük şehrin yalnızca sınırları ilginç değil. Yaklaşık bin Kırgız'ı barındıran bu bölgede ne postane, ne banka, ne de resmi başka bir kurum bulunmuyor. Kırgız vatandaşlar kişisel ihtiyaçlarını karşılayabileceği küçük bir marketten başka hiçbir şeye sahip değiller. Sınırlar tamamen bölgeye sahip olmak isteyen Özbekistan'ın askerleriyle kuşatılmış durumda. Özbek hükümetinin isteği Kırgızların ana yurtlarına dönmesi. Ancak toprağını kaybetmek istemeyen Kırgız hükümeti vatandaşlarının da çıkmak istemesine rağmen tek bir kişinin dahi oradan ayrılmasına izin vermiyor. Kırgızistan topraklarında bulunan Sok bölgesi ise tam bir üç bilinmeyenli denklem. Zira Sok bölgesi tamamen Özbek toprakları olmasına rağmen burada yaşayan halkın yüzde doksan dokuzu Tacik. Orta Asya'dan Doğu Akdeniz'e, Kıbrıs adasına geçelim. Kıbrıs'ın güneyinde bildiğiniz gibi Birleşik Krallığa ait iki bölge bulunuyor. Bunlardan Dikelya şehrine daha yakından baktığımızda Güney Kıbrıs Rum yönetimine ait üç ayrı toprak parçasının daha burada olduğunu görebiliriz. Bilmeyenler çok şaşıracak. Ülkemizin haritası yalnızca bundan ibaret değil. Suriye sınırımıza yaklaştığımızda küçük bir toprak parçasının daha bizim olduğunu görüyoruz. Osmanlı Devleti'nin kurucusu olan birinci Osman Han'ın babası Süleyman Şah burada vefat etti. Ve naaşı da günümüz Suriye topraklarının içerisinde kaldı. Süleyman Şah'ın türbesinin bulunduğu bu bölge, iç savaş sebebiyle türbenin yeri değiştirilmesine rağmen resmi olarak tamamen Türk toprağıdır. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp bir yorum bırakabilir ve sosyal medyada paylaşabilirsiniz. Farklı, düzeyli ve öğretici daha fazla içeriğe anında erişmek için kanalıma abone olmayı da unutmayın.